Renas. Hangisinden istiyorsun aşkım?
Buna.
Biz şu an neredeyiz?
Oyuncakçı.
Ne?
Oyuncakçıda.
Tamam. Şimdi hangisine bakıyorsun? Bir bak bakalım.
Buna bakıyorum.
Arkadaşlarına da fikir olsun.
Buna bakıyor arkadaşlar.
O neymiş? Bakalım. Çok büyükmüş ama oğlumu. Hı? Şu küçücük oyuncaklara baksana. Hadi onları tanıtalım istersen.
Ben onları alayım ya.
Hangisinden mesela?
Başka yok mu?
Hangisinden?
Bilmiyorsun. Merak etmiyorsun nerede olduğunu.
Sadece bu var. Aa, bu çalışmıyor.
Az önce hangisinden ses gelmişti? Aa, çok sevimli bir şey bu. Gördün mü? Hadi dolanalım, gel yürü. Başka bir şeylere bakalım.
Ha, buna.
Onu sonra dönüşte alalım. Çok ağır.
Ya.
Bakınamayız onu şimdi alırsak. Hadi yürü bakalım. Aa, çok tatlı bir masa varmış burada. Bundan alayım mı oğluşuma? He?
Şey al.
Ne alayım?
Sadece bunu al.
Ama bu istediklerin hiç de güzel değil Renas.
Ama.
Ama ne? Başka bakalım gel.
Buna. Buna. Ana. Elim. Ana.
Hadi oğlum.
Dönüyor böyle.
Gel dolanalım. Bak burada neler varmış gösterelim arkadaşlara. Gel. Koş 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 koş. Gel gel geliyorum ben. Ne varmış buralarda bakalım. Hani nerede?
O.
Bu neymiş bakalım.
O işte.
Bu neymiş? İsmi neymiş bunun? Ben bunu çıkaramadım ama.
Kule.
Polis seti mi bu?
Aha, polis seti.
Hırsız polis.
Hırsız polis.
Evet.
Onu anladım.
Tamam.
Tamam.
Tamam bırak onu, ben sonra alacağım aşkım. Sepet alacağım içine koymak için.
O sepet nerede? <gasps> Bu ışıklı.
Robot onlar. Robodisk.
Robot diş alalım mı?
Sen her gördüğünü istersen oho kucağımız dolu çıkacağız buradan.
Nerede?
Nereye gidiyorsun?
Anne dedik. Bak.
Düdük mü? Ama bu bebekler için. Bebeklerin arabalarına yapıştırıyorlar bunları ses çıksın diye.
Evet.
Evet. Ama dönüp dolaşıp aynı yere geliyorsun. Hadi seç onu, alıp gidelim.
Anne.
O neymiş? O aşçı setiymiş.
Aç. Aç sana.
Onu mu alayım? Ama o kızlar içinmiş.
Hı hı. Ne alalım ya?
Ne alalım? Bilmem ki. Sen daha iyi bilirsin.
Buldum.
Sen onu kucağına taşıyabilir misin?
Ha.
Bak baba oradan bir şey atacak. Dur dur bekle. Hemen gidelim. O neydi? Yürümedi mi o? Ama sen benim başımı döndürdün.
Baba.
Hayır, silahlarla oynamıyoruz. Hadi bir şey al, kasaya gidelim.
Bu, bunu.
Ok mu o?
Aha, ok. Babam almamıştı ya.
Bakayım. Babanın almadığı bir şey kalmadı ki ama.
Ama bu.
Ama sen onunla oynayamazsın ki aşkım.
Oynayabilirim.
Tamam alalım. Al onu hadi al.
Ama nasıl alacağım?
Kendin istiyorsun, kendin al.
Ama babam alsın.
Tamam baban alsın.
Baba, şey yapsana Hulk. Sen bana almamıştın ya.
Nerede Hulk?
Bak.
O Hulk değil ki aşkım. O ok ok.
Ok. Sen bana almamıştın ya.
Evet. <laughs> Ay kedi gibi de duruyormuş. Tamam hadi alalım gidelim kasaya. Hadi çabuk.
Ama ben taşıyamam ki.
Taşırsın taşırsın.
Sadece baba. Ama düşer.
Tamam ben alayım o zaman. Alabilecek miyim acaba? Aldım. Hadi doğru kasaya.
Hadi.
Koş.
Hadi doğru kasaya.
Koş koş. Görüşürüz de arkadaşlara.
Görüşürüz.